Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir Zula videosuyla beraber karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber nasıl hızlı kontrat yapılır onları göstereceğim. Şimdi kontratlara geldiniz. Şunu gördünüz, 15 maç kazan. 2 adet lokum kasası veriyor. Bu kontratı satın alıyorsunuz. Yanınızda da bir arkadaşınız oluyor. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar karşınızdakiyle görüşüp diyeceksiniz ki ona gir çık gir çık. O girip çıktığında siz kazanmış olacaksınız. Bakın görün. Hem de kontrat ilerlemiş olacak. Bakın görün. Çıkacak birazdan arkadaş. Bak çıktı, kazandım. Şimdi göstereceğim kontrat nasıl ilerliyor. Görün arkadaşlar, siz de kolayca yapın, 2 tane lokum kasası kazanın yani. Çok beleş. Oyundan arkadaş da bulabilirsiniz. Onunla da yapabilirsiniz. Çok basit bir mantığı var. Gelelim kontratlara. Bakalım bir tane maç ilerlemiş. Hızlı hızlı şimdi yaptıktan sonra göreceksiniz. 2 tane lokum kasası beleşten gelecek. Hızlı hızlı şimdi arkadaş çıkacak. Hemen hızlıca çıkacak birazdan. Çıktı. 2 oldu şimdi. 15 kere bunu tekrarlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun içinde de bir kod var. O kodu alan yorumlara ilk yazıyor. 7 günlük silahı kapıyor. Bundan sonra böyle çekilişlerimiz. Hemen hızlıca hazır verdik. Çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Yanınıza bir arkadaşınızı, bir kardeşinizi, kankanızı alın. Bu kontratları yapın derim size. Bedavadan 2 tane lokum kasası. Diğer kontratları da böyle kendiniz türeterek yapabilirsiniz. Biz böyle yapıyoruz çünkü 15 kere 2 saatte kazanamayız yani. O bize imkansız geliyor. O bize imkansız geldiği için biz de böyle bir yöntem izliyoruz. Mesela 15 defa bomba çöz. O kuruyor ben çözüyorum. O kuruyor ben çözüyorum. Hep öyle öyle gidiyor. Onları da yapabilirsiniz. Bomba kuru da yapabilirsiniz öyle. Yani bunlar çok basit şeyler yani. Biraz kafanızda türetin. Yapın. 15 tane round alacağız şimdi. Hızlı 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 yapalım.
Arkadaşlar videolarımı izliyorsunuz. Bir like bir de abone olmuyorsunuz. Çok zoruma gidiyor yani. O yüzden bir like bir de abone çok görmeyin be. Herkes istiyor ama ben sizden canı gönülden istiyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi kazandık. Kaç? 4 falan oldu herhalde. Şimdi hızlı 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 yapacağız. Hemen hazırımı verdim. Devam. Arkadaşlar bir de istediğiniz bir konu olursa, bir içerik olur, bir video olur. Onları yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizle beraber de çekebilirim. Bana arkadaşlık isteği yollayın. Çıktı arkadaş. Kaç olmuş ona bakacağım hemen. 5 olmuş arkadaşlar. 10 kere daha yapacağız bunu. Biliyorum canınız çok sıkıldı ama siz de bizim gibi yapmayı deneyin yani. Bedavadan 2 tane lokum kasası. Çıktı, 6 oldu. Hemen hızlı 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 yapacağız. Arkadaşlar bu arada 126 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Ama her gelen abone olsa şu an belki de 500 aboneye falan ulaşmıştık. Ama işte abone olmuyorlar, bir de like atmıyorlar. 500 izlenme videomuz var mesela. 38 tane mi ne like gelmiş.
Kazandım. Arkadaşlar böyle hızlı hızlı yapabilirsiniz. Benden istediğiniz bir konu olursa sorularınızı sorabilirsiniz çekinmeden. Hepsini cevaplıyorum. Bütün yorumlara. Güzel bir şey yazdınız, teşekkür ederim. Sağ olun. Bir konuda açınız olursa, Zula'da mesela silah sıkıntınız olursa onda yardımcı oluyorum. Siz de bana yardımcı olun. Abone ile like atın arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi 6-7 falan oldu herhalde. 15 yapacağız. Güzel. Sonunda 2 tane lokum kasasından acaba neler çıkartacağız? Ben onu çok merak ediyorum. Hemen hızlı hızlı maçımızı atalım. Çok merak ediyorum çünkü 2 tane lokum kasası güzel şeyler vereceğine inanıyorum. Hadi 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 hadi. Şimdi bakalım kaç olmuş. Herhalde bir 8-9'umuz var gibi. 10 da olabilir belki ama 8-9 var rahat. Ya da 7 mi acaba? Bakalım. 8-9'umuz var dedik. 9 olmuş. Son. 10'un sonu. Neden başlama? Ha tamam, şimdi başladı.
Arkadaşlar bu arada artı altı silahlar istiyorsunuz benden. Ne bileyim kabus falan istiyorsunuz. Arkadaşlar onları atmam için benim Za'ya ihtiyacım var. Za'da parayla yatırılıyor biliyorsunuz. Para kazanmadığım için ben size gönderemiyorum onları. Kusura bakmayın ama kanalımız büyürse gönderebilirim. Onda siz destekleyebilirsiniz beni anca. Öyle olabilir yani. Çünkü bende para yok. Para olsa hepinize veririm yani. Sıkıntı yok. Bak ZP'yi kendim kastım için size çekiliş yoluyla ya da sıkıntınız olduğunda veriyorum. Ama diğer türlü veremiyorum. Param yok. Kod 063. Herhalde bir 11'imiz oldu. 4 tane falan kaldı. Ondan sonra lokum kasası. Çok merak ediyorum. Acaba neler çıkacak? Genelde XP çıkıyor ama ZP çıkarsa çok güzel, böyle şöyle 50.000 falan çıkarsa çekilişimize katılan herkese dağıtabilirim yani. Yüksek bir meblağ çıkarsa size söz veriyorum. Katılan herkese. 50.000 olur mesela. 50.000'in üstü, 50.000 dahi, 50.000 üstü çıkarsa herkese silah dağıtacağım. Bakalım kaç oldu. Herhalde bir iki tane, iki ya da 3 tane round kaldı. Onu aldıktan sonra lokum kasası, hem de 2 adet. Bakalım hemen. Kaç tane kalmış? 3 tane. 2 round kaldı. Çok heyecanlıyım. İnşallah güzel bir şey çıkar.
2 round sonra 2 adet lokum kasası. Acaba neler çıkacak? Çok güzel bir şey çıkarsa size de bir güzellik yaparım. Arkadaşlar bir de gelenler yorum atsın yani, yorumlarınıza cevaplıyorum yani. Öyle kendinizi boş zannetmeyin. Bu kanal dop dolu bir kanal. Herkesi çok seviyorum yani. Yorum atan herkese cevaplıyorum, seviyorum yani. Sıkıntı yok. Yalnız hissetmezsiniz bu kanalda kendinizi. Ben hep böyleyimdir. İnsanlara asla kötü davranmam. Son bir elimiz kaldı. Çok heyecanlıyım. Abi çok güzel şeyler çıkabilir ya. Umut ediyorum. Şimdi son bir elimiz kaldı. Onu da yaptıktan sonra bitti. Bu sefer niye geç başladı ben de anlamadım arkadaşlar. Ama çok güzel şeyler çıkacağına inanıyorum. Sizlerin hatırına Zula bize bir güzellik yapar belki. 50.000 ZP falan. Öyle çıkarsa çok güzel olur. Ben de size güzellik yaparım. Maçı kazandım. Son 50 arkadaşlar. Şimdi gidip kontrattaki alıyoruz. Lokum kasalarımızı ondan sonra birlikte beraber açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Şimdi gidelim, kontratlar. Bitti. Ödülü al. Şimdi açmayacağım arkadaşlar. Şurada açacağım. Kasalar. Bir ilk açtık destek kasası. Destek kasasını açacağım ilk. Ne çıktı? Birinin XP artırır %15. Hadi be. Bizi sevindir be Zula. Şöyle 2 milyon ZP veriyor musun? 10.000 ZP veriyor musun? Bir güzellik yap da 50.000 ZP ver be. 100.000 ZP. Arkadaşlar vermedi ya. Kasaların çıkma oranını falan düşürdüler herhalde. Arkadaşlar ben böyle kötü çıkarttım ama siz belki kötü çıkartmazsınız. Kontratları siz de böyle yapabilirsiniz. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.